Şşt, lan gel lan buraya gel. Biz neciyiz lan burada?
Dilenci abi.
Ha? Neciyiz oğlum, versene para.
Dilenci abi.
Ver lan parayı.
Al abi bize de dua et.
Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Bu ne, ne kadar bıraktın?
Beş kuruş.
Beş kuruşla dua mı olur lan? Al lan paranı, beş kuruşla dua mı olur oğlum?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İkimiz de aynı işi yapıyoruz.
He.
Ben para kazanamıyorum.
He.
Sen parayı kazanıyorsun, üstüne bir de milleti dövüyorsun. Bunu nasıl yapayım?
Lan biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Aa böyle vurarak yapıyorum, milleti dolandırıyorum.
Şimdi anladım.
Gel lan buraya. Gel gel gel. Şömer. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Öyleyse niye para vermiyorsun lan? Çıkart lan parayı. Bakın bir daha dilenci gördüğün yerde para ver.